YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle bana göre iki bin yirmi birde Türkiye'de vizyona giren en iyi yerli film olma özelliği taşıyan Erdem Tepegöz'ün Gölgeler İçindesiyle ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Erdem Tepegöz özellikle Zerre'de e, aslında bir işçi sınıfından bir karakterin hikayesini anlatsa da yani o karakterin özellikle yani sondaki e, şey yani çok böyle e, net olarak bağlanmaması, neden sonuç ilişkisini yıkması e, büyük oranda hani distopik incelemelere de alan açmıştı. Zerre adlı metaforik adıyla aslında böylesi bir yaklaşım vardı orada. E, Jale Arıkan'ın Zeynep karakterinden sonra Gölgeler İçinde de de e, Zahit adlı bir karakter var. Numan Acar bu ve burada gerçekten bir net bir distopya hikayesi var. E, Erdem Tepegöz'ün hani burada e, bir e, yani arka planında özellikle yani Sovyet e, bilim kurgularından fışkırmış e, hissiyatı bırakan bir e, şey var, fabrika var ve o fabrika yani Gürcistan'da bir yerde bulunmuş. Gerçekten çok başarılı bir tercih. E, ve e, sanat yönetimiyle görüntü yönetmeninin bir araya gelmesi de özellikle Armen Gazaryan ve Hayk Kirakosyan'ın bir araya gelmesi gerçekten müthiş bir birliktelik getirmiş. E, ve bu anlamda da özellikle bu karakterin e, çevresinde bir atmosfer sineması akıyor ve e, o da büyük oranda aslında yani Alman dışa vurumculuğu etkisini devreye sokuyor. Yani bizim bildiğimiz distopik e, filmlerde e, Alman dışa vurumculuğu Türkiye'de çok fazla devreye sokulmaz. E, o yüzden yani bu anlamda e, belli bir seviyeyi e, yani fark yaratma açısından değerli bir noktaya yerleşiyor ve Gölgeler İçinde adının altında da e, aslında bir farklı bir dilin, farklı zamansız bir yerin içerisindeki Zahit karakterinin e, varoluşu mücadelesini biz izliyoruz ve yani bir yerden sonra da aslında e, sosyal bir bilim kurguya açılıyor bu. E, ve bu emekçi karakterin gözünden de aslında yani bizim Türkiye'nin hani ihtiyacı olan distopik maden filmini de deneyimliyoruz. Aslında e, film yani yapısal olarak e, Metropolis ve Fritz Lang'ın Metropolis'i ile Yavuz Özkan'ın e, madeni arasında e, konuşlanan bir yapıta dönüşüyor ve bu bunun ötesinde de özellikle buradaki e, şey karakteri yani Vedat Erinci'nin e, kaş, kaşif e, saatçi karakteri özellikle e, oradaki Metropolis'teki Rotwang, e, Rudolf Klein-Rogge'nin meşhur e, Rotwang karakterini akla getiriyor. O anlamda da aslında yani Vedat Erinci'nin karakteri oradan alınmış ve diğer karakterler de aslında e, farklı dünyalardan devreye sokulmuş. Emrullah Çakay'ın mesela e, daha böyle bir daha iyi çocuk profili ilginç. Yani gerçek anlamda böyle bir farklı bir coğrafyada bizi e, devre şey yapıyor, e, uyandırıyor Erdem Tepegöz ve bu farklı coğrafyaya da özellikle sokarken Ya uluslararası ekip de bu dünyaya fazlasıyla e, adapte olmamızı sağlıyor. Yani Greg Dombrowski de e, özellikle Hollywood'da çalışan, e, daha önce Steve Jobs'un e, Inferno'nun e, ekibinde yer alan bir besteci ve o da yani bizi bir meditasyona sokarken aslında görüntü yönetmeni ve sanat yönetimiyle müthiş bir birliktelik içinde bunu yapıyor. Arzu Volkan da e, kurgucu olarak bunlara destek veriyor. Yani teknik anlamda e, film gerçekten yani Türkiye sineması standartlarının üzerinde bir noktaya yerleşiyor tabii ki. E, ve baştan sona da aslında yani sessizlikten güç aldığı anlarda özellikle e, parlama olanağı buluyor ve yani ülkemizdeki yani çok bilim kurgu sinemasında distopya e, özelinde özellikle e, Buğday'la hani e, biraz kardeşlik ilişkisi kurabileceğini söyleyebiliriz. E, tabii ki bilim kurgu sinemasında For the Blinds gibi, Durak gibi e, on, e, önemli filmler var. Yani onların arasına e, özellikle atmosfer ve uygulama açısından yerleşiyor. Ama filmin özellikle e, Numan Acar'ın başrole yerleştirilmesi bir yana e, yani e, onun hani Türkçe diyaloglarında belli problemler yaşadığında e, gözden kaçırmamak gerekiyor. Yani film özellikle diyaloglara odaklandığı kısımlarda yani Türkçe olması diyalogları e, biraz böyle problem yaşadığını ortaya koyuyor. E, bu anlamda da yani bir yerden sonra hani eğer diyaloglara odaklı kısımlarda biraz e, tökezleme yaşadığını söylemek gerekiyor. Erdem Tepegöz'ün burada atmosfer anlamında e, gerçekten e, önemli bir işçilik çıkardığı bir yana e, diyalog açısından sıkıntı yaşadı ve yani bir yerden sonra da özellikle e, ana karakteri Zahit'i biraz daha hani e, bizim bildiğimiz Philip K. Dick e, hikayelerindeki böyle e, şey e, peygamber profiline yaklaştırdığını ve o anlamda da aslında e, biraz da hani e, klişe bir noktaya kayabildiğini hikaye açısından söylemek gerekiyor. Ama genel anlamda hani e, Türkiye'de böylesi düzgün yapılmış bir distopik film, ma- distopik maden film değerli ve Yavuz Özkan'ın e, madenine de sinemasal açıdan fark atıyor. Benim Gölgeler İçinde puanım on üzerinden altı buçuk. Sizin Gölgeler İçinde puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere.